Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Doğa içerisinde deniz manzaralı muhteşem bir arsa tanıtmaya geldim. Öncelikle de şunu bildirmek istiyorum. Bolu faciasında kaybettiğimiz yetmiş dokuz canımıza buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da başsağlığı diliyorum. Ee, hayat devam ediyor bir şekilde, bizler de işimize bakmak zorundayız. Ama e, işimiz el vermedi bu mesajı vermekten dolayı da. Kalanlara da Allah sabır versin arkadaşlar. Muhteşem bir doğa içerisindeyiz. Mavi ile yeşilin buluştuğu yerdeyiz arkadaşlar. iki yüz doksan metrekare on beş otuz imarlı köşe konumda şerefeli bir arsa tanıtmaya geldim. Hemen altımızdaki görmüş olduğumuz gibi köşe konumdaki bir villanın birebir tipi aynısını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bölgeye baktığımızda, emsallere baktığımızda dokuz milyonla sekiz yedi yüz elli arası istenilen rakamlar varken arkadaşlar villalarda siz iki yedi yüz elliden pazarlıklı bir arsa aldığınızda rahat burada da üç milyonla çok güzel bir kendi bütçenize göre bir villa yapabilirsiniz ki burası yatırıma da uygun, alsatlara da uygun. Çünkü Akbük'te Hekimler yatırım borsası olarak gözüküyor. Çoğu kişiler yatırım aldıkları zaman, arsa alacağı zaman Akbük'te Yenipınar ve Hekimler bölgesinden genellikle arsa alır, ileriye doğru yatırımını yaparlar arkadaşlar. Bu önümüzdeki sonsuz deniz manzarası hiçbir şekilde kapanmıyor. Muhteşem bir manzaranız var arkadaşlar. Ben doğa içerisinde olmak istiyorum ve deniz manzaramda hiçbir zaman kapanmasın diyorsanız, önümde de tekrar bir yeşillik olsun diyorsanız muhteşem bir yerdeyiz. Gerçekten hem yatırıma uygun hem de bir yaşam alanı oluşturabilmeye uygun bir arsa. Emsal villalar var. Şurada bir abimiz bir proje yapmıştı. Kısa zaman içerisinde yaptı, sattı. Çok güzel bir kazanç sağladı. Burada genellikle de e, yap sat da oluyor, al sat oluyor ve ticaretin döndüğü bir yerdeyiz. Akbük'te hemen buradan indiğimizde de Cemevi'nin üst tarafındayız. Bir buçuk kilometre sahile bir hattımız var arkadaşlar. Sahiline indiğinizde mavi bayraklı bir kumsal alanımız var. Orada restoranlar, kafeteryalar hepsi şöyle ana yola da bir kilometrede arkadaş. Muhteşem ötesi bir yerdeyiz. Tabiatın içindeyiz. Deniz manzara, bakın bugün hava çok güzel. Bulutlar, deniz manzarası, Saplıada manzaramız, çarşaf gibi denizimiz var. Bu sonsuz deniz manzarası hiçbir zaman kapanmayacak. Arkamızda hemen Bafa Gölü arkadaşlar. Oradan da bir yirmi dakikalık mesafemiz var. Akbük'ü her zaman anlatıyoruz. Dün e, Çukur mevkindeydik. Orada müstakil bir parsel tanıttık. Tam karşımızdaydı arkadaşlar. Bugün de geldik sizlere Hekimler bölgesine. Yan tarafımız e, Belkop, e, Cankom mevkii var. Böyle böyle etap etap sizlere anlatmaya çalışıyoruz bölgeyi, Akbük'ü. Ben genel olarak yüzde seksen, yüzde doksan Akbük ağırlıklı çalışıyorum. Akbük'te büyüdüm, Akbüklüyüm, doğma büyüme buralıyım, buranın yerlerindeyim arkadaşlar. Akbük dışında çekim yapmayı da biraz kendimi böyle zenginlik gibi işte Akyeniköy bölgesine geçmeye başladık. Böyle Kazıklı falan böyle çok yakın çevreyi tanıtıyoruz. Daha Didim'e girmedim de girmeyi de düşünmüyorum fazla açıkçası söyleyeyim. Akbük'te böyle büyümek de güzel bir arkadaşlar. İleride hemen merkezi konum var. Çarşı, A V M, salı, pazar herkes yaşar arkadaşlar ki burada dilerseniz yani araçsız bile elektrikli bisikletlerle bile yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Çok kolay bir yol iletişimi var arkadaşlar. Burada daha önceden çektiğim müstakil villalar var. Burada e, site içerisinde müstakiller var. Ama benim bütçem beş beş buçuk milyon.
Ben hep eski villalarla karşılaşıyorum. Sıfır bir villa almak istiyorum diyorsanız bunun tek çaresi arkadaşlar kendi villanızı kendiniz yapmak. Güzel bir arsa alacağız. Güzel bir şirketle anlaştıracağız sizi. Bir sene içerisinde muhteşem bir villanızı yapacağız. Zaten bir kalıpçı ile anlaştığınızda bu betonundan, devrinden, duvarına kadar sizlere örüp veriyor. Elektrikçi suyu giriyor. Sonrası fayanstır, dolaptır, kapıdır, bunları ölçmek güzel bir vakit harcayacaksınız arkadaşlar. Ee, güzel bir bölgedeyiz. Gerçekten de bugün Akbük'te hava çok güzel, tabiat çok güzel, ortam çok güzel. Fiyatı düştü. Daha önceden buranın fiyatı üç iki yüz elli idi, üç sekiz yüz elliye düştü. iki yedi yüz elli üzerinden pazarlığımız var. E, değerinde mantıklı takaslara da açık arkadaşlar. Harita çizimini de yapacağım. Emsaldeki e, site içerisindeki drone görüntüleri de ekli videoları da e, evleri de ekleyeceğim arkadaşlar. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.